Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12 Mayıs 2024 Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm altın fiyatlarını aktarmaya çalışalım. Tabii sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumcularda, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bir altın alacak veya satacaksanız mutlaka 3-4 farklı yerden fiyat almaya çalışın. Biliyorsunuz altın fiyatları son günlerde bir artış eğilimine girdi. Burada ons altın artması önemli bir faktör. FED faiz indirisi altın fiyatlarının daha da artacağı uzmanlar tarafından söyleniyor. Bakalım FED önümüzdeki günlerde ne karar verecek ve altın fiyatları ne yöne gidecek? Gram altın alış fiyatı 2443 lira, satış fiyatı 2444 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 3953 lira, satış fiyatı 4028 lira. Yarım altın alış fiyatı 7907 lira, satış fiyatı 8068 lira. Tam altın alış fiyatı 15.756 765 lira, satış fiyatı 16.064 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 16.131 lira, satış fiyatı 16.455 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1407 lira, satış fiyatı 1409 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1802 lira, satış fiyatı 1804 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 2220 lira, satış fiyatı 2301 lira. Reşat altın alış fiyatı 16.229 lira, satış fiyatı 16.529 lira. Ata altın alış fiyatı 16.136 lira, satış fiyatı 16.460 lira. Gram ise bu 2,5'luk altın olarak da biliniyor. Alış fiyatı 39.169 lira, satış fiyatı 40.037 lira. Beşli altın alış fiyatı 81.145 lira, satış fiyatı 83.258 lira. Ons altın alış fiyatı 2360 dolar, satış fiyatı 2361 dolar. Gümüş alış fiyatı 29 lira 13 kuruş, satış fiyatı 29 lira 19 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 16.107 lira, satış fiyatı 16.651 lira. Bu videomuzda sizlerle izleyicilerimizle birlikte 12 Mayıs 2024 Pazar gününün güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.